Kişilik bir ekipsiniz biliyorsunuz. Ben de sizin yöneticinizim. Bugün iletişim araçlarının hiçbirisi çalışmıyor. Elektrikler kesildi. Line'lar kopmuş. Twitter'ı kapatmışlar. Hiçbir şekilde haberleşemiyoruz. Ama benim sen ve diğer arkadaşlar vasıtasıyla en sondaki arkadaşa bir haber iletmem gerekiyor. Ve öyle de noktalarda çalışıyorsunuz ki konuşamıyorsunuz, ancak el kol hareketleriyle falan haberleşebiliyorsunuz. Şimdi sana ben bir mesaj göstereceğim.
Tamam.
Ya da bir hareket göstereceğim. Senden ricam beni baştan sona çok iyi izle. Yapmanı istediğim şey şu.
Tamam hocam.
Bu hareketi senden sonra gelen arkadaşa yapmanı isteyeceğim. Anlamadığım bir şey var mı?
Hayır yok.
Anlaşılmayan bir şey var mı arkadaşlar?
Şöyle yanlamasına karşılıklı yaparsanız daha rahat
Hareketi görelim tamam.
Evet.
görürüz hareketi biz. Eğer bizim şahit olmak.
Fatih
Tamam, öyle yapalım.
Hareket kötü bir hareket.
Yok yok değil.
O zaman net gider.
Hazır mısın hocam?
Altı.
Başlıyorum. Bu kadar. Seni böyle alalım. Hemen bir arkadaş alıyorum. Gelen arkadaş. Hiç konuşmak yok.
Bakalım.
Sizler de lütfen konuşmayın.
Tamam. Gel bayanlar.
Evet, hemen bir arkadaş hızlıca. Sizi böyle alıyoruz. Hoş geldiniz. Aysel Hanım değil mi?
Merdiven, merdiven gel.
Aysel Hanım, sizi şöyle alıyorum. Yönünüzü Eren Bey'e dönün lütfen. Şimdi Eren, Eren diyorum.
Sorun değil.
Tamam. Eren benim işaretimle size bir hareket gösterecek. Sizden ricam onu baştan sona çok iyi izleyin.
Tamam.
Sebebi de şu, aynı hareketi sizden sonra gelen arkadaşa yapmanızı isteyeceğim.
Ekibe anlatacağım. Tamam.
Anlamadığınız bir şey var mı?
Yok.
Anlaşılmayan bir şey var mı? Hazır mısın?
Hazırım.
Başla. Teşekkür ediyorum. Hemen sizi buraya alalım. Bir arkadaş daha alalım. Siz böyle.
Gel canım.
Çok hızlı.
Ben
Çok hızlı. Özcan Bey'di değil mi?
Evet.
Özcan Bey hoş geldiniz. Sizi hemen şuraya karşıya alıyoruz. Yönünüz arkadaşıma doğru. Benim işaretimle arkadaşım size bir hareket gösterecek. Sizden ricam onu baştan sona çok iyi izleyin. Sebebi de şu, aynı hareketi sizden sonra gelen arkadaşa yapmanızı isteyeceğim. Anlamadığınız bir şey var mı? Eksik fazla söylediğim bir şey yok. Hazır mısınız? Başlayın. Tamam, teşekkürler. Hemen bir arkadaş daha alıyoruz. Siz böyle alalım.
Hadi istersen.
Pınar Hanım sizi şöyle alalım.
Sigara hiçbir şey var.
Vallahi arada sigarayı bile çıkartmışlar ha. <laughs> Hoş geldiniz.
Merhaba.
Şöyle. Yönünüzü böyle dönün lütfen. Benim işaretimle Özcan Bey size bir hareket gösterecek. Sizden ricam onu baştan sona çok iyi izleyin. Sebebi de şu, aynı hareketi sizden sonra gelen arkadaşa yapmanızı isteyeceğim. Anlamadığınız bir şey var mı? Eksik fazla söylediğim bir şey yok.
Yok.
Hazır mısınız? Başlayın.
Tamam, teşekkürler. Hemen siz böyle alıyoruz. Bir arkadaş daha alalım. Hemen böyle Billur. Hoş geldin. Hemen seni şöyle karşıya alıyoruz. Yönünü arkadaşıma dönüyorsun. Pınar Hanım benim işaretimle sana bir hareket gösterecek. Senden ricam onu baştan sona çok iyi izle. Sebebi de şu, aynı hareketi senden sonra gelen arkadaşa yapmanı isteyeceğim. Anlamadığım bir şey var mı?
Hayır.
Eksik fazla bir şey var mı arkadaşlar?
Yok yok.
Hazır mısınız? Başlayın.
Ya.
Tamam, teşekkürler. Sizi böyle alıyoruz. Hemen bir arkadaş. Buradan şöyle. Hemen böyle alıyoruz. Gökhan? Yok, Fatih.
Evet evet.
Gökhan. Gökhan böyle gelebilir misin? Hoş geldin. Yönünü Billur'a dön lütfen. Şimdi benim işaretimle Billur sana bir hareket gösterecek. Kötü bir hareket değil. Senden ricam onu baştan sona çok iyi izle. Sebebi de şu. Aynı hareketi senden sonra gelen arkadaşa yapmanı isteyeceğim. Anladın mı? Eksik fazla bir şey var mı? Yok. Hazır mısın? <coughs> Başla.
Tamam.
Teşekkürler. Seni böyle alıyoruz. Hoş geldiniz. Böyle alalım sizi şuradan.
Bayağı esrar adamı değil mi?
Onur'du değil mi?
Onur.
Onur'cum şöyle karşıya geçer misin? Yönünü arkadaşımıza doğru dön. Şimdi benim işaretimle arkadaşım sana bir hareket gösterecek. Senden ricam onu baştan sona çok iyi izle. Sebebi de şu. Aynı hareketi diğer arkadaşa yapmanı isteyeceğim. Anlamadığım bir şey var mı? Yok. Evet, eksik fazla söylediğim şey. Hazır mısın? Başla. Tamam, teşekkürler.
Hem içtim hem üfledim yani.
Daha kaç kişi var?
İki.
Hemen geliyorsunuz hocam. İsim neydi?
Murtaza.
Murtaza Bey, sizi şöyle hemen karşıya alıyoruz. Yönünüz arkadaşımıza doğru. Benim işaretimle arkadaşım size bir hareket gösterecek. Sizden ricam onu baştan sona çok iyi izleyin. Sebebi de şu. Aynı hareketi sizden sonra gelen arkadaşa yapmanızı isteyeceğim.
Tamam.
Anlamadığınız bir şey var mı?
Yok.
Eksik fazla söylediğim şey.
Yok.
Hazır mısınız? Başlayın. Tamam, teşekkürler. Böyle alalım.
Bayağı
Hemen bir arkadaş daha.
Ya onu anladık ya.
Evet, hoş geldiniz. Sizi şöyle alalım. Hiç konuşmak yok. Diğer arkadaşlar daha henüz bir şey bilmiyorlar. Şöyle durun.
Bu arada pencereye doğru gidiyor.
Benim işaretimle arkadaşım size bir hareket gösterecek.
Pencereye doğru gidiyor ya.
Sizden ricam onu baştan sona çok iyi izleyin. Sebebi de şu. Bir arkadaş var mı dışarıda? Tamam. Gelen arkadaşa aynı hareketi yapmanızı isteyeceğim. Anlamadığınız bir şey var mı? Yok.
Sadece herkes söz yoktu hocam.
O kadar. Eksik fazla bir şey var mı? Herkes aynı şeyler. Hazır mısınız? Başlayın.
Sizi böyle alıyoruz. Son arkadaş değil mi? İsim neydi?
Nereden nereye?
Turan mı? Turancığım gel ya, gel ya. Neredesin ya? Seni epeydir görmüyorum. Merhaba.
Nasılsınız hocam? İyisiniz?
İyiyim, iyiyim. Sağ ol. Sen nasılsın? Biliyorsun sen on kişilik bir ekibin üyesisin. Ben de sizin yöneticinizim. Bugün elektrikli cihazların hiçbirisi çalışmıyor. Mesajlar çalışmıyor. Yani sana bir türlü haber gönderemedim ama çalışmanızdan, çalışma noktalarınızdan dolayı konuşamadığınız halden dolayı hareketlerle sana bir mesaj iletmeye çalıştım. Şöyle durursan arkadaşım sana o mesajı işaretimle gösterecek ve senden bunun ne olduğunu tahmin etmeni istiyorum. Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Anlamadığın bir şey var mı? O sana hareketlerle gösterecek. Sen de sana yolladığım mesajın ne olduğunu tahmin et.
Tamam.
Kötü bir hareket değil.
Tamam hocam.
Tamam mı?
Sıkıntı yok.
Tamam. Hallederim diyorsun yani.
Ahmet tam çek bakalım ya.
Hazır mısınız?
Vallahi anladım anladım.
Ben şöyle durayım da, ben şöyle durayım da ne olur ne olur.
Kesin bir şey vardır.
Hazır mısın hocam? Başla. Evet. Turancığım senden ricam. Sana yolladığım mesajın ne olduğunu bana lütfen söyler misin? Ben de klasik Türk yöneticisiyim. Evet Turan.
Hiçbir sıkıntı, hiç problem yok. Her şey yolunda.
Nereden uyduruyorsunuz kardeşim ya? Ya nereden uyduruyorsunuz? Böyle bir şey mi olur ya? Saçmalamayın falan.
Ya
Bir daha göster, anlamamış. Ha biraz, ha tamam doğru burada.
Tamam hocam be. Elimden bir şey gelmiyor diyor hocam.
Diyor değil mi? Hocam sana çok teşekkür ediyorum.
Yapacak bir şey yok diyor yani.
Şimdi Turancığım sana yollamaya çalıştığım mesajın orijinal halini, ilk arkadaş kimdi? Eren'di. Eren'le diğer arkadaşlar şahidi. Sana orijinal halini yeniden gösteriyorum. Hazır mısın? Bak orada da değilim, burada duruyorum. Başlıyorum. Ne yaptım?
Buradaki havayı balon vasıtasıyla benim o tarafa mı gönderdin?
Bak bir daha gösteriyorum.
Bak.
Bu bir, çok basit ya.
Evet.
Sadece gördüğünü söyle.
Balon çıkarsa.
Sadece gördüğünü söyle. Bak tekrar gösteriyorum. Hazır mısın? Tekrar gösteriyorum. Ne yaptım?
Hocam aldınız bir balon, güzelce şişirdiniz, bağladınız ve gönderdiniz.
Balon şişirdim. O kadar. Sana yolladığım mesaj buydu aslında.
Mecazi anlamda bir şeyler bekliyorum. <laughs> Gördüğümü söylesem sıkıntı yok.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bakın basit bir mesaj. Şu oyunda kimse kasıtlı olarak bozdu mu bunu? Hayır.
Eren
Herkes elinden geldiğince, hatta iyi niyetle bakayım ya ne yapıyor, ne diyor falan filan.
Bağlamadım balonu.
Aa, vurdum mu?
Vallahi ben bilmem.
Bakın bu oyunu dün sabah da oynattım. Yarın sabah da oynatacağım. Bugün de oynadık. Tahmin ediyorum bir seksen kere falan oynattım. Daha bir kere tam gitmedi. Gitmez. Mümkün değil. Neden?
Herkes farklı.
Hani yeri aşk
Algısı.
Algılar farklı. Algılarımız farklı. Tamam. Algılarımız farklı. Kim